Sultan abla. Kerim abinin ayılacağı falan yok. Reviri otel gibi kullanıyor vallahi.
Yok yok. Ayılır o birazdan.
Sultan Hanım. Aa, yok galiba. Aa, Sultan Hanım. Sultan Hanım. Komutanım baygın mı? Değilse sonra geleyim.
Ay ayılır o birazdan. Sen söyle ne söyleyeceksen.
Sultan Hanım yok yok, siz galiba kabadan bir iğne yapacaksınız komutanıma. Benim görmem doğru olmaz. Ben sonra geleyim.
Şekerim, iğne başkası için. Sen söyle ne söyleyeceksen.
Ya Sultan Hanım, sizi de bu kadar işinizin arasında rahatsız ediyorum ama ben şu kiralık ev meselesini soracaktım. Ben sonra geleyim.
Ay gel Kadricim gel. Ben konuştum ev sahipleriyle. Ev sahipleri evi boşaltmışlar, temizlemişler. Tamam mı? Kiralık ilanı da asmışlar cama. Benden haber bekliyorlar. Neden? Çünkü ben bir hafta opsiyon aldım onlardan. Yani annenleri, kız kardeşini çağırabilirsin.
Ya size nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum. Gerçekten bu iyiliğinizi nasıl ödeyeceğim bilemiyorum.
Ay rica ederim Kadri. Hem onlar benim de ailem sayılır. Ay fena mı be? Benim de tanıdık bir komşum olacak.
Ya verin elinizi öpeyim. Gerçi gençsiniz ama büyük insansınız. Verin öpeyim. Onu değil. <laughs>
Terbiyesiz! Sen kim oluyorsun da Sultan Hanım'ın elini öpüyorsun? Püh! Arlanmaz!
Heh, ayıldın mı sonunda? Nihayet. Geçmiş olsun. Dur, ben ilk önce şu iğneyi bir yapayım da sonra seninle ilgileneceğim.
Sultan Hanım, o elinizdeki iğnenin elinizde ne işi var?
Bunun mu? Ha, ben diyorum ki buna bir iplik geçireyim. Şöyle diyorum dikiş nakış işleyeyim azıcık. Şekerim ben hemşireyim. Benim elimde iğne olması normal değil mi?
Sultan Hanım lütfen, lütfen. Böyle iğneleyici konuşmanıza hiç gerek yok. Anladım. Siz o iğneyi bana
Ay, ay hayır hayır. Ay bu iğne sizin için değildi ki. Yine gitti.